Çocukluk çağının en önemli hususu durumun aciliyet hissetmesi. Çünkü çocuklar doğduktan sonra gözümüzün ağırlığı 7 gramdır ve vücudumuzda en fazla elektrik kullanan organdır. Bu organ gelişmesini devam ettirmekte. Beynimizin %60'ı görme yollarıdır ve bu yollar oluşmaya çocuk büyüdükçe devam eder. Bu sebepten ötürü acil olarak çocuğun gözünün gözlük ihtiyacının karşılanıp, ameliyatlarının yapılıp ve rehabilitasyonuna geçilmesi, eğer çocuk göremiyorsa evinde ışıklandırma önlemleri, kontrastın güçlendirilmesi, çocuğun evinde görmesini rahatlatıcı büyüteçlerin kullanılması, çocuğun görme sisteminin gelişmesine faydalı olacaktır. 3 yaşından itibaren görme problemi olan çocuklara özel bilgisayar programları üretilmiştir ve o çocukların kullanabileceği bilgisayar sistemleri şu anda mevcuttur. Onların eğitimi, az gören çocukların eğitimi bu bilgisayar sistemleriyle gerçekleştirilir.